13 Aralık 2023 tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda, Yasama Bölümünün kanunlarında 7480 Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Ekvator Ginesi Cumhuriyeti Hükümeti arasında hava ulaştırma anlaşmasının onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanunu görmekteyiz. Yürütme ve İdare Bölümünün milletlerarası antlaşmalarında, Türk Yatırım Fonu Kuruluş Anlaşması'nın onaylanması hakkında kararı, Türkiye Cumhuriyeti ile Kongo Demokratik Cumhuriyeti arasında gelir üzerinden alınan vergilerde çifte vergilendirmeyi önleme ve vergi kaçakçılığı ile vergiden kaçınmaya engel olma anlaşmasının onaylanması hakkında kararı, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Suudi Arabistan Krallığı Hükümeti arasında enerji alanında mutabakat zaptının onaylanması hakkında kararı görmekteyiz. Cumhurbaşkanı kararları. Antalya, Balıkesir, İstanbul, İzmir, Kütahya, Manisa, Muğla, Mersin, Sivas, Trabzon ve Yozgat illerinde bulunan bazı alanların orman sınırları dışına çıkartılması hakkında karar. Polietilen tereftalat cips ithalatında korunma önlemi uygulanmasına ilişkin karar. Yönetmelik. İkinci el motorlu kara taşıtlarının ticareti hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik. Tebliğler. Bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına dair 7440 sayılı Kanun Genel Tebliğ. Gümrük Genel Tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ, uluslararası anlaşmalar. Gümrük Genel Tebliğ, gümrük işlemleri. İthalatta korunma önlemlerine ilişkin tebliğ görmekteyiz. Resmi gazetedeki yeni gelişmelerle tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.